Güncel Kampanyalar kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün size Kuveyt Türk'ün davet kampanyasından bahsedeceğim. Normal kayıtlara 500 TL nakit, eğer üniversite öğrenciysen 1000 TL nakit ödül veriyor arkadaşlar. Şimdi kampanyayı hızlıca sizin için detaylıca anlatacağım. Arkadaşlar, kampanya kapsamında yapmanız gereken Kuveyt Türk mobili telefonunuza indirip burada yazan HN35 ile başlayan davet kodunu kullanarak Kuveyt Türk'e müşteri oluyorsunuz. Ben sizin için her ay güncel Kuveyt Türk davet kodunu videonun açıklama kısmında yazacağım. İsterseniz videonun açıklama kısmındaki davet kodunu kullanmanız daha sağlıklı olur arkadaşlar. Hemen kampanyaya devam edelim. Kuveyt Türk mobil indirip davet kodumla müşteri oluyorsunuz. Ve 24 saat geçtikten sonra, bakın burada da yazıyor. Kayıt işleminden bir gün geçtikten sonra sağlam nakit kart ile yapacağınız, yani bankamatik kartı ile yapacağınız 500 TL'lik harcamaya 500 TL iade verecek. Yani kısaca müşteri oluyorsunuz. Bir sonraki gün 500 TL'lik harcama yapıyorsunuz ve 500 TL iade düşüyor hesabınıza. Yaptığınız alışveriş ücretsiz oluyor yani arkadaşlar. Eğer üniversite öğrencisi iseniz ve yaş aralığını burada hemen sizin için göstereyim. 18-25 aralığında iseniz kampüs programına kaydolarak 500 yerine 1000 TL'lik ödül kazanabilirsiniz arkadaşlar. Her yakınınız için geçerlidir bu ayrıca. Bu ödül tek 1000 TL ile sınırlı değil veya bu ödül 500 TL ile sınırlı değil arkadaşlar. Siz de müşteri olduktan sonra davet edeceğiniz her yakınınız için 500 TL olmak üzere 10 kişiye kadar davet ederek 5000 TL kazanabilirsiniz. Ayrıca davet edeceğiniz kişiler 18-25 yaş aralığında ise, yani üniversite öğrencisi kampüs programına kayıt olabilecek yaşlıysa arkadaşlar, her yakınınız için 1000'er TL olmak üzere 10 kişiye kadar davet edip 10.000 TL nakit ödül kazanabilirsiniz arkadaşlar. İlk ödül sizin alışveriş yapma şartınız var. Bankamatik kartıyla nereden alışveriş yaptığınız fark etmiyor. 500 TL'lik alışveriş yaptığınız gün ödül olan 500 TL ya da ödül olan 1000 TL hesabınıza düşüyor. Bu cepte. Devamında siz kendi davet kodunuzda davet ettiğiniz her yakınınız için 500 TL ya da kampüs programına dediğim gibi kaydolabilecekse 1000 TL'yi çok rahat kazanıyorsunuz. Onların harcama yapmasını beklemeden siz ödülünüzü kazanıyorsunuz. Yani siz benim davet kodumla müşteri olacaksınız. Ben direkt 500'ü kazanacağım. Siz alışveriş yaparsanız 500 kazanacaksınız. Devamında siz de kendi davet kodunuzda davet edeceksiniz. Diyelim ki arkadaşınız müşteri oldu. Kampüs programıyla veya diğer 500'lük programla kaydoldu Kuveyt Türk'e. 500 TL'niz ya da 1000 TL'niz cebinizde. O harcama yaptığı zaman onun ödülü yatacak. Anlatabiliyor muyum olayı yani? Onun harcama yapıp yapmama